Hadi herkes jelibonlarını seçsin. Şuradan başla istediğini alabilirsin anneciğim.
Aa, ama kutu lazım.
Aa kutu burada Berat Barın. Gel annem. Bak. Bu senin için. Bu da senin için.
Oy bu değil ben bunu harcamam. O bir çikolata var. Bir böyle şey var. Hepsinden bir tane mi?
Ya istediğinizden alın ama çok almayın. Çok fazla jelibon.
İki tane olur mu?
Hayır her birinden birer tane.
E, ben şu çilek.
Çok fazla jelibon. Anneciğim midenizde şişiyor biliyor musun?
Oo anne bak.
Bu ne? Yılan.
Aa kemik de var.
Aa, babamız buradan takılıyor.
Ben bunlar daha çok
Jelibon almaz tabii ki de.
bunlar daha hoşuma gidiyor.
Evet.
Aa.
Arya, makyajını gösterir misin?
Anne basketbol şeyi. Anne bak top, top şeyler.
Aa, prenses olmuş.
Top şekerler.
Evet.
Top şekerler. Ben bir tane daha. Hepsinden alacağım.
Arya yukarıdakileri nasıl alabiliyorsun acaba?
O bu ne lan? Uçak. Anne bunu neden düşürdün? Bunu neden?
Yer düşürdüğünü alma, yere düştü o. Düşürmeyin ama. Dikkat. Tamam yeterli Arya'cığım. Bu kadar yeterli. Tamam yeterli. En sevdiklerinizden alın çok fazlası zararlı tat.
Evet, bu sonuncu.
Sonuncu mu varın?
Hayır hayır iki, üç tane daha alacağım.
En sevdiklerini al. Burası bütün jelibonların olduğu bir yer.
Çilek. Şimdi ne hangi? O anne. Bak harfler. Benim adım B ile başladığı için B'yi alacağım.
<laughs> Aferin sana. Arya senin adın hangi harfle başlıyor?
Lan bu A.
Arya'nın A'sı. Düşürmeden alıyoruz. Hayır düşürmeden. Tamam Barıncım yeter. Tamam bitti.
Hayır A'yı buluyorum. B'yi buluyorum.
Ha, B harfini buluyorsun. Bence yeterli anneciğim.
Bunlardan da. Oldu mu? Aa evet B'yi de aldım. Şimdi son bir tane aldım. Şimdi son bir tane. Anne çok şeker alacağım.
Bunda bu ayrı mı? Hayır.
Çok şeker.
Anne şimdi yiyeceğim.
Önce tartalım. Onun fiyatını verelim, parasını verelim. Fiyatını öğrenip.
Aa çok sıcak.
Peki ablacığım bunun parası ne kadar tuttu der misin?
Çok güzeldi. En son iki tane ketçap söyledim. Ve bu sonuncusu. Bu akıl çok güzel oldu.